Hayırlı Ramazanlar. Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar. Bereketli Ramazanlar. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Allah kabul Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Amin. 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 Amin.
Çadır çok güzel, eğlenceler güzel, yemekler güzel. Eski Ramazan ruhunu yaşatıyor.
Eskileri anımsatıyor ve eski arkadaşlıklar, dostluklar, muhabbet, sohbet daha güzel.
Ama yemekler dört dört hep etli, tatlılı, sütlü, çok güzel yemeklerimiz. Sağ olsun, var olsun.
Mükemmel bir heyecan, mükemmel bir Ramazan. Buca'yı eskiye döndürdü. Harika her şey.
Çalışmalarını takip ediyorum. Helal olsun yani. Onu doğuran anaya.
Çok güzel. On numara. Bak ne diyorum, çok güzel. Allah bin razı olsun. Allah kabul etsin her şeyi.